Selamünaleyküm arkadaşlar, videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash Royale'de klan savaşı yapacağız. Klan savaşlarına başlamadan önce kupalı modunda bir sonraki lige geçtik. Lig geçmişimizden şöyle gösterelim. Birinci olduk ve 1228 kupa aldık. Şimdi bu sefer de savaş gününü bekliyoruz. Onun da 12 saati var başlamasına. Şurada da bir etkinliği gösterelim. Bu etkinlik biletini alalım mı sizce? Ben meteor asasını aldım. Ona biraz seviye de bastım. Ama şimdi bileti etkinleştirmeye gerek var mı yok mu? Bunu yorumlarda belirtirseniz ona göre bileti alırız arkada, etkinleştiririz. Ya da bekleriz, ilerideki etkinliklerde biletleri kullanırız. Şöyle bir savaşa bakalım. Macırlar klanı geldi arkadaşlar. Bunlar da Türk bir klan. Şöyle göstereyim. Usta Ligi 2'deler ve gördüğünüz gibi Türk bir klanla eşleştik. Ve klan arkadaşlarım sağ olsun hepsini parçaladı. Şöyle savaş başlar başlamaz hemen bayrak attım ki buraya. Hani buralara saldırayım diye. Tüm köyler üçlendi. İnşallah biz de üçleyip buradaki tüm köyleri dümdüz bir şekilde görmek nasip olur. Şöyle bir 7'yi gösterelim. Bu arada kullanacağım orduyu da göstereyim. Ejder binicisi kullanacağım. Şampiyon yürütüp Klan kalesine normalde yeti alıyordum ama süper minyon aldım bu sefer. Hemen şöyle bir 7'nin düzenine bakalım. Burada şu solda gördüğünüz gibi 3 tane çoklu okçu kulesi de sol tarafta. Yani şampiyonu şuradan başlatıp şu altın madeni ile iksir toplayıcının arasından başlatıp şöyle şuradan yukarıya doğru yürütebilirsek ve şuraya kadar gelse en azından ejderlere çok sıkıntı çıkartmaz sonraki savunmalar. Bu tarafta da genelde hani çoklu top var. Yani böyle bir saldırı şekli inşallah başarılı olursa güzel sonuçlar yaparız diye düşünüyorum. Şampiyon orayı temizlerken kraliçeyi de şuradan atacağım. Hemen dev ok özelliği olduğu için buradan basacağım. Ejderleri de ortadan direkt salmayı düşünüyorum. Ya da ortada temizlenirse buradan şu kara kışlanın olduğu yerden gönderip direkt belediye binasını da alabiliriz. İnşallah 3 yıldız gelecek. Şöyle bir bismillah diyelim ve saldırımızı hemen yapalım. Önce bir bakalım eksiğimiz gediğimiz var mı? Yoktur. Çok güzel. Hemen bir saldır diyelim.
Şöyle şuradan atıp hemen özelliğimize basalım. Hiç geciktirmeden görünmezlik büyülerini atmamız lazım. Aksi takdirde çok sıkıntı oluyor. Ve saldırı tek yıldızlara kadar gidebiliyor. Bir tane daha tonu yukarıya git ya. Şurada bir hemen görünmezlik atalım. Şöyle bir görünmezlik atıp sizi yukarıya yönlendireyim. Bir daha yapsam güzel, en azından ortaya girecek. Şöyle bir görünmezlik daha atalım. Yani pek istediğim yerlere gitmedi ama şu an gidiyor. Hani beni yalancı çıkartacak ya. Ya güzel oldu. İki tane okçu kulesini aldık. Orada ateş atarı da alacağız. Bir şey diyeyim mi? Şöyle atsam. O zaten elektrobotla. Ama gitti lav buz tazısını gördü. Neyse sıkıntı yok. O tekrar doğacak. Orada cehennem kulesini alacak. Klan kalesini de temizledi. Çok güzel oldu. Şimdi normalde buradan atacaktım ama şu şekilde atacağım ben kraliçeyi. Çok güzel. Oradan gidip ateş atarı alır. Ateş atarın diğerini aldık. Orduyu da şu altın deposunun oradan göndermeyi düşünüyorum. Şöyle şurayı bir keselim. Oradan içeriye girsinler. Şöyle vakit kaybetmeden hemen buradan da orduyu gönderelim. Buradan prensimizi de atalım. Hemen ejder binicilerini de attık. Yukarıya da bir barbarımızı bıraktık. Şimdi. Şu an güzel görünüyor. Özelliğe basmayacağım şu an. Orayı temizliğini yapamadık tam. Şurada bir dondurma büyüsü atalım. Bir de özelliğe basalım. Çok güzel oldu. Süper minyonlar da çok güzel aşağıda iş yapıyor. O altın, o iksir deposunu da aldıktan sonra bir özellik basalım minyon prensin özelliğine. Belediye binasını aldık. Monolit oraya odaklanmışken şampiyonumuzu hemen açalım. Sanırım 3 yıldız gelecek gibi ama bir bakalım yine nasıl olacak. Şu an güzel görünüyor. Ama bunun aletini unuttum ya, bu adını. O sağlam hasar çıkarıyor. Monolit var, süre yetmeyecek. Yani askerimiz çok. Savunma da çok bir şey kalmadı. Orada kaya saçarı da aldık. Ama 15 saniye süremiz kaldı. Aslında yetebilir. Bir altın deposu sıkıntı oluşturur. Yani canı çok olduğu için ama 94'te 95. Ha 99 olmasın da şu an 3 saniye kaldı. 2 saniye kaldı. %98 2 yıldız. <sighs> Yani Ne diyeyim ki orada ana orduyu biraz geç saldık ama yapacak bir şey yok. İnşallah 12'yi de üçleyelim. Zaten klan arkadaşlarımız sağ olsunlar affetmiyorlar. Hemen bizim yerimizi doldururlar bile orada. Bir hemen bir ordu gelsin. Diğer savaşımıza da geçelim. Evet, klan kalemiz dolduruldu arkadaşlar. Şöyle bir hemen 12'ye bir bakalım. Hamza isimli arkadaşa saldıracağız. Şöyle bir köyüne bir de inceleyelim. Demin güzel bir plan yaptık ama plana uyamadık. Çünkü daha farklı şeyler oldu. Bu sefer de şampiyonu bu taraftan yürüteceğim. Yine çoklu okçu kuleleri burada. Şuradan şöyle şu hemen demircinin oradan atacağım. Hemen özelliğine basacağım. Şu alanı özelliğiyle temizler diye düşünüyorum. Bu hava savunmasının olduğu bu kareyi, hava savunması okçu kulesi, cehennem kulesinin olduğu bu kuleyi özelliğiyle temizler. Ya da şunu alır. Buradan bu. Ondan sonra şöyle yukarıya ateş atarın oraya doğru ilerler. Kraliçeyi de kraliçeyle şeyi uçan kışlayı buradan bırakacağım. Onlar da temizliğini yapar. Zaten eğer istediğim gibi ilerlersek bu sağ tarafa bakan şu ateş atarı almış oluruz. Onu aldıktan sonra da orduyu da şu kara iksir sondasının olduğu yerden içeriye doğru göndermeyi düşünüyorum. Tabi bu sadece bir düşünce. Bir bakalım anlık olarak ne gelişecek. Hemen bir bakalım eksiğimiz var mı? Eksiğimiz yok. Bismillah diyelim, saldırımıza geçelim. Şöyle demircinin biraz aşağı soluna doğru özelliğimizi basalım. Güzel. Onu da alacak. Oradan çoklu okçu kulesine gidecek. Tesla'ya bir vuruş yapacak mecburen. Oradan kaya saçara gitti. Şöyle bir hemen görünmezliği atalım. Kaya saçarı görünmez yapacağım. Şu an çok güzel bir alanda. Bir tane daha aynı yere görünmezlik atacağım. Oradan aşağı gelmen lazım ama ondan sonra tekrar yukarıya gider misin? Gitmezsin gibi görünüyor. Güzel yere gitti. Görünmezliği bir tık yanlış yaptım. Ama kendi görünmezlik kulesi bizim işimizi bir tık güzelleştirdi. Şöyle klan kalesinde görünmez yapacak şekilde atalım. Aşağı gidiyor. İşimize gelir. Şunu da atalım. Ama onu bırak. Onu bırak. Onu bırak. Sıkıntı yok. Gel oraya. O zımbırtının adını unuttum. Güzel merkez de güzel temizledi. Daha başka bir şey atmayacağım. Şu çoklu okçu kulesini alamadık. Onu alsaydık daha güzel olurdu ama yapacak bir şey yok. O güzel. Tekrar dirildi. Onu alabilir mi? Aslında ölmeden onu öldürebilsem. Çok oyalandık yine. Şuradan hemen gideceğim bu sefer.
Yine pek istediğim gibi olmadı ama şurayı bir kapatalım. Şuradan bir süper barbarları atalım. Buradan hızlıca ejderleri içeri doğru atacağım. Şöyle ejder biniciler. Bir de minyon prensi atalım. İki tane görünme mi, yani belediye binasına çok tersten girdik. İnşallah tekte kalmayız ama süreye bağlı olarak ben tekte kalacağımızı düşünmüyorum ama yine de bilemiyorum. Biraz riskli. Biraz daha içeri girelim. Şöyle bir dondurma atayım. Bir de özelliğimize basalım koruyucumuzun. Minyon Prens'in özelliğini bastım ama ters tarafa gitmeyi tercih etti kendisi. Yani şu an gördüğüm şey pek hoşuma gitmiyor. Şurada bir şampiyonu canlandırsak Cehennem Kulesi ile Monolith'i alabilir misin? Cehennem Kulesi'ni aldı, güzel. Monolith'i çok güzel. Orada hapşırığın şeyine baktığı için Cehennem Monolith'i de aldık. 24 saniyemiz var, yapma bu sefer hadi. Yani ejder biniciler binaya bakıyor ama yeterli olmayacak. Yine bakayım bir 13 saniye, %95, 10 saniye. Yapma be, yapma be. Orada kasırga çıktı. 97, 98 oldu. Ya kraliçe onu bırak, boş ver onu. Kraliçe orada iskeletlerle niye oynuyorsun sen ya? Yine 98'de kaldık. Ya yine ben orada şampiyon öldükten sonra kraliçeyi gönderirken çok bekledim. Oraya tekrar bir bakalım. İki savaş, ikisi de 98'de kaldı. Şöyle buraları bir hızlandırayım da şampiyon öldükten sonra kraliçeyi çok bekledik. Şampiyon bir nebze istediğimiz yere kadar gitti ama bir çoklu okçu kulesini alamadık orada. Ve klan kalesine dönmesi bizi çok yıprattı. Burada evet bakın şampiyon öldü. Ben hala oraya odaklandım, onu öldürecek mi acaba diye. Ama hemen savaşa başlasaydım 41, orada 4 saniye kaybetmişiz. 4 saniye kaybetmişiz. Zaten bize bir 3 saniye falan olsaydı. Tekrar bir hızlandıralım, hemen bir sonuna doğru bakalım. Bize bir 3 saniye olsaydı bu köy 3 yıldız olurdu gibi hissediyorum ama bir bakalım bir. Burada bakın. Burada rakibin okçu kraliçesi çok hızlı eridi. Zaten orada bir sürü ejder var. Hepsi bir kere üfledi ve hem binayı hem kraliçeyi aldık. Evet ya, bir 3 saniyemiz daha olsaydı biz burayı rahat alırdık. Bir tık geç başlıyorum savaşa.
Bir de kraliçe orada gitti minyon iskeletlerle oynadı. İskeletlerle oynamasaydı orayı da yine alırdık. Şöyle bir de ilk üçün saldırılarını izleyelim. Yani iki tane savaş, ikisi de 98'de kaldı. Bir Hamza kardeşimizden 98, bir de rakibin 7.si Fury'den 98'de kaldık. Bir ilk üç savaşı izleyelim. Sonra videomuzu kapatalım. Bizim 20 numara Reis Miraç abinin yaptığı saldırı. Şampiyon yürüyüşlü orman binicisi saldırısı. Bu saldırı da şu an favoriymiş ama bu savaş, ya bu orduyu da deneyeceğim ben. Güzel, orayı kapattı. <laughs> Miraç abi beni mi seyrettin, ne yaptın? Orada bir tık geç kaldı şey atmada. Görünmezliği ama yine de toparladı. Çok güzel yürütmüş. O bunu da alacaktır. Oradan çok güzel. Binaya da hasar verdi. Bina orada inşaatçı kulübesi var. Orayı iyileştirecek zaten. Alttan Devok'la şöyle çaprazı kesmeye çalıştı. Tüm orduyu da sol alttan saldı. Bir canlı savaş var. Ona bir bakalım. Bize saldırıyorlarmış. Çok önemli değil. Şurada kaldığımız yerden devam edelim. Biraz hızlandıralım. Evet, burada şampiyon yürütmüştü. Evet, tüm orduyu saldığı zamandaydık. Buradan tüm orduyu saldırdı. Soldan da iksir deposunu, koridoru kesecek şekilde süper barbarları bıraktı ve koridoru kapattı oradan. Ve ordunun oraya kaçmasını engelledi. Zaten kaçmazdı, hepsi içeriye girdi ama yine de riske atmak istemedi. O neyi çekti? Orman binicisini çekti. Belediye binası düştü. Orada bayağı bir asker var ve hasar alıyorlar. Çok güzel bir koruyucu özelliği. Kralın özelliğiyle ve özelliğindeki topla yine çok güzel bir temizlik yaptı. Koridoru iyice kapattı ve ordunun sağdan tam bir şekilde ilerlemesini sağladı. Gerçekten güzel bir taktik. Kalan süper barbarlarıyla ordunun kaçmasına engel olmak için sağdan attı. Bu şekilde zaten bir sürü o askerimiz daha yaşıyor. Buradan da 3 yıldızı hanemize yazdırmış Miraç abi. Gerçekten eline emeğine sağlık.
Evet. Daha klan kalesinden çıkan yetiler sanırım bunlar, evet. Canları hiç azalmamış bile. Şampiyon hala hayatta. Kraliçe de full canlı hayatta. Çok güzel bir 3 yıldız. Eline koluna sağlık. İkinciye de yine Miraç abi yan hesabıyla saldırmış zannediyorum. Yine aynı stratejiyle şampiyon yürüyüşlü orman binicisi saldırısı. Güzel. Sol üstten saldırıya başlamış. Tilki aktif oldu. Bu tilki ile şeyin görünmezliğin kombinasyonunu kaçırmıyorlar ya. Ya gerçekten hayranım. Hayranlıkla seyrediyorum. Güzel ilerliyor şu an. İlla görünmezlikten çıkacak o. Ya onu yapmazsa üzülür. Akşam yatamaz. Şampiyon o yüzden affetmeden görünmezlikten her zaman istisnasız çıkıyor. Güzel temizlik yaptı. Daha bir tane daha görünmezlik büyüsü var. Bu büyücü kulesiyle X yayını da alacaktır orada diye düşünüyorum ama almadan çekecek geri. Güzel. Sağ köşeden kraliçeyi ve ordusunu atıyor. <laughs> Orada buz golemi direkt yaylı tuzağa oturdu. Birlik atıcı şu an meta. Metaymış daha doğrusu. Yok, o solu komple temizledi. Ordunun başka gidebilecek yeri yok ama oradan Tesla'ya gitmeyin. Bir kral bizi sattı. Kral sattığı Valkürler de yanlış tarafa girdi ama oradan tekrar mecbur bu tarafa gireceksiniz. Başka bir yer yok. Çok güzel çalıştı o duvar yıkıcılar. Ordunun önünü açtı ama ordu oradan gitmeyi tercih etmedi. Güzel. Orada kraliçe biraz buz golemitleriyle uğraşıyor ama güzel de olmuş. Orduya pek musallat olup orduyu yavaşlatmamışlar. Ve bu da tekrardan güzel bir 3 yıldızı hanemize kazandırmış. Bu savaş için de eline emeğine sağlık diyoruz kendisine. Evet, bizim rakibin üçüncüsüne 19 numaradan İbrahim abi saldırı yapmış. İbrahim abinin çok değişik saldırı stratejisi var. 9 tane fırınla saldırıyor. Ve asıl ana ordusu da o. Bir izleyelim. Ve alev topu kullanıyor koruyucuda. Şöyle bir koruyucuyla temizlik yapıyor. Peşinden de 4 tane fırınla attı. Balonlarla alev topunu atabileceği yerleri kesiyor.
Evet, şöyle devam ediyoruz. Burada alev topunu zannediyorum ki yani bu çok seken topa doğru atıp şu orta alanı temizlemeyi düşünüyor zannediyorum ama bakalım İbrahim abi nasıl düşünmüş. Hala kullanmadı. Orada bir yeni gelen büyünün adı neyse onu kullandı. Yok, direkt ateş atarı düşünmüş. Ve çok güzel. İki tane ateş atar. Monolit, Klan Kalesi, binaya da güzel bir yarı canından yakın canını aldı. Seken top da vardı orada. O da gitti. Çok güzel bir özellik gerçekten. Sağdan da alev atarla temizliğini yapıyor. Evet, buradan koruyucuyu çekti. Bu taraftan da temizliğe devam ediyor. Hala şampiyonları salmadı. Bu koruyucuyla gidip binayı alacak diye düşünüyorum. Barbar Kral Okçu Kraliçeyi yukarıdan attı. O duvar kırıcı pek çalışmadı ama olsun. Şu an istediği gibi ilerliyor diye düşünüyorum. Ateş ruhlarıyla beraber koruyucu aşağıyı da temizliyor. Şu an savaş arenasının her yerinde bir aksiyon var. Nereye bakacağımızı şaşırdık. Hem yukarıya hem aşağıya eş zamanlı temizleyerek savaşı tamamlamış. Klan Kalesi'nden de 3 tane fırın görüyorum ama evet, 3 tane fırın çıktı. Evet. Çok güzel, çok temiz bir saldırı ve bir 3 yıldız da buradan. İbrahim abinin de eline emeğine sağlık diyoruz. Gerçekten güzel saldırı. Kraliçede klon var. Aynalı kraliçeyi kullanmış. Ya maşallah. Daha şampiyonunu hiç kullanmadı. Ben onu görmedim. Şampiyonu hala elinde ve şampiyonu sahaya sürmeden 3 yıldız almış. Rakibin üçüncüsünden. Gerçekten bir bakayım. Evet. Şampiyon kullanmamış. Maşallah, barekallah. Tebrik ederiz İbrahim abinin de eline koluna sağlık. Evet, bu videomuz da bu kadarlık olsun. Yorumlarda eğer arkadaşlar belirtirseniz burada etkinlik biletini etkinleştirmemize gerek var mı yok mu, ona göre etkinleştirelim ya da etkinleştirmeyelim ya da bir sonrakilere saklayalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize keyifli vakitler dileriz.